Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi biz yüz maskesi açıyoruz. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Dur.
Şimdi biz Gratisten aldığımız ürünleri tanıtacağız. Yüz maskesi yapacağız.
Yapın.
Hazırlandık, yüzümüze maske yapacağız.
Maskelerinizi açın. Maskeleri açıyoruz. Maskelerimizi yaptık. Maskelerimiz böyle <laughs> şekilli.
Sen de yap.
Ben de mi yapayım? Benim maskem de bu. Güneş sonrası maskesi. Bir tane de böyle saç maskesi aldım. yüzde yetmiş indirimler vardı. Bu Defne'nin maskesi. Bu da Afra'nın yüzündeki maske. Bu aydınlatıcı kağıt maske diyor. Işıltı veren kağıt maske.
Şimdi olacak yüzümüz. Yüzümüz olacak.
Ve böyle çilekli duş jeli aldık. Mis gibi kokuyor. Çileğe kokuyor.
Güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar gerçek bir çilek tadı var. Yani kokusu var <laughs> pardon. Ondan sonra böyle duş şeyleri aldık. Arkadaşlar gratis alışverişimiz bu.
Yıkanmamız için. Yıkanmamız için.
Alışverişimiz. Evet, he? Evet yıkanırken evet. Gratisten yaptığımız alışveriş böyleydi. Biz çok fazla bir şey almadık.
Sen de yapacağım. Sen de. Sen de sen.
Ben de yapacağım anneciğim birazdan. Evet, sizinle önce ilgilenmem gerekiyor. Sizin maskelerinizi gözlemlemeliyim. <laughs> Çok güzel oldunuz. <laughs> Çok komik duruyorsunuz.
Ben maymunu oldum. Maymunu oldum.
Evet, Afra'nın maskesi bu şekilde. <laughs> Komik duruyor. Böyle çok güzelsiniz. Çok minnoş tatlış oldunuz. Evet arkadaşlar, gratis alışverişimiz böyle oldu. Çok fazla bir şey almak istemedik. Çok kalabalıktı değil mi? Bir şey bırakmamışlar zaten. Saçlarımızdaki bunları da gratisten aldık. Maskelerimizin süresi doldu. Şimdi arkadaşlar çıkarıyoruz. Çıkaralım. Evet, Afra çıkar. Vay canına. Yüzünüz ışıl ışıl şıkır şıkır oldu. Vay.
Ben de maymunu oldum.
Çok güzel.
Bunu çıkaracağım ben.
Tamam, çıkarabilirsin. Artık süremiz doldu. Arkadaşlar hoşça kalın. Başka nasıl videolar çekmemizi istersiniz? Bunu yorumlara yazın. Bizlere yazın. Aslında biz neyi çekecektik? Pembe challenge mi dedin, ne dedin? Ama gene de her şeyi pembe almış olduk. İşte bu kadar. Daha sonra tekrar diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.